Evet, sektörümüzün en hızlı büyüme performansı ortaya koyan firmalarından birindeyiz. Lizay'dayız Çağatay Bey'le. Hem ihracatta hem de iç piyasada büyüme devam ediyor. İstanbul Jewellery Show'dasınız, katılıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani şu an performans olarak baktığımız zaman ben karşılaştırmalı olarak bakıyorum. Yurt dışında birçok fuara katıldığımız için ve bu fuar da aslında ard arda gelen birkaç fuarın sonrasında gelmesine rağmen güzel bir hareket var. İçerisi dolu ve ihracat müşterileri de birçok var. O anlamda şu anda pozitif bir fuar.
Bir de tabii mağazalaşma anlamında yine ivme hızlı bir şekilde devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz mağazalaşmayla alakalı?
80 mağazamız var şu anda. 80 mağazaya ulaştık. Bu 80 mağazaya ulaşma zamanı aslında 2018'den bugüne çok hızlı bir şekilde gerçekleşti ve bu 2018'den bugüne baktığımızda birçok zorlukları atlattık. Şu anda Lizay PSN sitemizle beraber cadde taraflarında da gelişmeye çalıştığımızdan dolayı o rakamı biz bu yılın sonuna kadar 100 yapmayı planlıyoruz. Bunun dışında Baroni diye ikinci markamızda da büyümeye başladık. Onun da şu anda iki tane mağazası var. İki tane de anlaştık. İki tane daha açılacak. O çok yeni bir marka olmasına rağmen o da büyümeye başladı. O anlamda Türkiye piyasasında güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Lizay PSN sisteminden bahsettiniz. Bu biraz daha sizden detaylı bilgi alabilir miyiz? Mücevherciler, kuyumcular için avantajları nelerdir?
En büyük avantajı şurada. Lizay markası AVM'lerde olduğu zaman bütün ürünleri pırlanta ve altın dahil olmak üzere Lizay'dan alınıyor. Fakat Lizay PSN aslında Lizay pırlanta satış noktası anlamına geliyor. Cadde mağazalarında caddedeki esnaflarımız altın tarafını kendileri daha çok ürünleri seçip kendileri almak istediğinden dolayı sadece cadde mağazalarına özel bir sistem. AVM mağazalarımızda yok. Pırlantayı tekrardan bizden alıp altın ürünlerini kendileri alabiliyorlar. Tabii ki altın aldıkları ürünlerin hepsi ekspertten geçiyor, kalite kontrolü yapılıyor ve uygunsa okeyleniyor. Eğer uygun değilse, Lizay markasına uygun değilse gene biz bu konuda elimizi atıyoruz. Çünkü Lizay markasının kalitesini her yerde göstermemiz gerekiyor. Bizim marka olmamızdaki en önemli sebep bu. Açıldığımızdan bu zamana kadar müşteri memnuniyetine verdiğimiz bu değerden dolayı bu kadar büyüdük ve ürünlerimizin de müşterinin memnun kalacağı ürünler olmasını sağlamamız gerektiğinden dolayı kendileri alıyor olsalar bile altın ürünlerini cadde mağazalarında yine de belli bir standartın üzerinde olması gerekiyor. Ama AVM mağazalarında aynı şekilde devam ediyoruz. Pırlanta ve altın tarafı bizim üzerimizden gidiyor. Cadde mağazalarımızda bu şekilde bir kolaylık sağlıyoruz.
Son derece modern, yeni bir kompleks bina ortaya çıkıyor. Lizay Yönetim Merkezi. Orada nasıl durumlar, nasıl bir takvim verebilirsiniz bize?
Evet. Yakın zamanda bitecek. Şu anda birçok proje var aslında. Onun için hepsi bir üst üste geldi. Bizim için de bayağı hareketli bir zaman olarak geçiyor. Çünkü ilk kez yurt dışında ilk mağazamızı da açacağız Berlin'de. Bunun yanında merkezimizi de taşıyoruz. Fatih'ten Kısıklı tarafına taşıyoruz. Taşımamızın asıl sebebi de aslında Fatih bölgesindeki hem ulaşım, hem deprem korkusu, hem aynı zamanda eski bir bölge olduğu için küçük binalarda birçok insanı bulundurmaya çalışıyoruz ve bu da bazı memnuniyetsizlikler yaratabiliyor.
Şu anki yaptığımız bölgede 4000 metrekarelik bir alanımız olacak ve bu bölgede gerçekten daha ferah ve rahat bir çalışma ortamı olacak. Hatta çalışan arkadaşlarımız için özel eğlence odaları gibi projelerimiz de var. Kendileri gün içerisinde rahatlamak istedikleri zaman gidip rahatlayabilsinler, kafaları rahat bir şekilde çalışabilsinler diye. Bu anlamda depreme de çok dayanıklı bir bina yeni yapıldığı için ve depreme çok dayanıklı bir şekilde yapıldığı için çok heyecanlıyız geçmeye. Herkes böyle daha rahat bir kafayla çalışacağı için bizim de iç tarafımızda işlerin daha güzel bir şekilde büyüyeceğini düşünüyorum. Çünkü derler ya hani mutlu bir karınız varsa siz de mutlu olursunuz. Bizim de iş tarafına baktığımız zaman mutlu çalışanlarınız varsa siz de mutlu olursunuz gibi bir düşüncemiz var. Onları ne kadar mutlu edebilirsek biz de o kadar mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Bundan dolayı böyle bir çalışma yapıyoruz.
Ben tabii bir de ihracatla ilgili sormak istiyorum. İhracatta tabii iki açıdan ilerliyorsunuz. Bunlardan bir ayağı da yurt dışında açılacak mağazalar ve çok fuarda, yurt dışı fuarda denk geliyor sizinle de. İhracatta nasıl gidiyor, nasıl ilerliyor Lizay?
Evet. İhracat şu anda birazcık zor bir dönemden geçiyor. Biz ihracata aslında 2 yıl önce gibi başladık ve bu zor bir döneme denk geldik. Fakat bu aslında bizi çok engellemedi. Şu anda katıldığımız fuarlar Hong Kong, Las Vegas, Vicenza, Münih, Inhorgenta, zaten İstanbul bizim ana fuarımız. Bu fuarların hepsine katılıyoruz ve bu fuarlarda müşterilerimizle tanışıyoruz. Bu fuarlara katılmaya başladığımızdan beri de gerçekten buraya gelen ihracat müşterimiz de arttı. Yani tanınırlığımız bu bakımdan gerçekten çok arttı. Şimdi de ilk yurt dışı adımı olarak, asıl gerçek adım olarak Berlin'de de mağazamızı açacağız size demin de bahsettiğim gibi. O da inşallah Kasım gibi açılacak. Yılbaşını yakalarsak güzel bir, oradan da güzel bir başlangıç yapacağız.
İnşallah önümüzdeki dönemde de sizden güzel haberleri duymaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.